Evet dostlar, Selanik yükümüzü indirdik. Şimdi Todos Adası'na doğru gidiyoruz. Ee, buraya yaklaşık iki yüz kilometre falan Kavala tarafından. Oradan yükümüzü sarıp gümrük işlemlerini halledip yolumuza devam edeceğiz inşallah. Şimdi dostlar, tabii hepiniz şaşırdınız, şaşırmış olabilirsiniz. Neden? Çünkü ben Almanya'daydım en son. Çalışıyordum orada. Diyeceksiniz ki ne oldu? Ne işin var Yunanistan'da? Ee, olayı en baştan anlatayım kısaca şöyle. Takip edenler soruyor çünkü ne oldu, ne durumdasın, niye video atmıyorsun? Arkadaşlar biliyorsunuz ben Almanya'ya gitmiştim, işverenle anlaştık, çalışmaya başladık. Daha sonra bu kişi, yani benim eski patronum, eee, anlaşamadık. Çeşitli sebeplerden dolayı onu uzun uzun anlatmak istemiyorum. Anlaşamadık ve o işten ayrıldım arkadaşlar. Şöyle gidiyor, kamerayı düzelt. İşten ayrıldım. Ayrıldıktan sonra eee, işverenim bana yaklaşık yirmi, on beş yirmi gün sonra maaşımı yatıracağını söyledi. Ama maaşımı yatırmadı ve hala da yatırmıyor arkadaşlar. Hep duyardım işte bu YouTube videolarını izlerken işte ya Almanya'ya giderseniz asla bir Türk işverenin yanına gitmeyin. Ondan sonra işte yok Türkler adamı dolandırıyor, çalıştırıyor ama para vermiyor falan diye. Ben bunları hep duymuştum ama e, benim başıma gelmez sanıyordum. Benim başıma da geldi maalesef. Ama ben şu yönden de bir güvencem vardı. E, bana bu işi sağ olsun Yüksel Bey bulmuştu. Yani Yüksel Bey'e buradan yine teşekkür etmek istiyorum. Bize çok yardımcı oldu. İnsanlara çok yardımcı oluyor. Elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onun vasıtasıyla bu işi bulduğum için, yani patronla iletişime geçtiğim için ben bu insanın da Yüksel Bey gibi gerçekten iyi bir insan olduğunu düşünmüştüm ama maalesef yanılmışım. Ee, beni çalıştırdı arkadaşlar ve paramı vermedi. İşin ilginç tarafı hala da vermiyor. Yani yaklaşık bir iki üç ay geçti. Ve ben telefonla ulaştığım zaman ya işte lütfen benim paramı yatırır mısın? Çünkü benim elimde resmi sigorta dökümüm var arkadaşlar. Resmi, yani Türkiye'deki anlamıyla maaş dekontum var. Maaş bordrom var. Ona rağmen yatırmıyor. Böylelikle hem devletten vergi kaçırıyor, Alman devletinden, hem beni mağdur ediyor. Böyle bir durum. İşte kendisine ulaştığım zaman ya benim maaşımı neden yatırmadın, lütfen yatır diye.
Tamam tamam yatıracağım deyip ondan sonra telefonumu engelliyor. Neyse ben eşimin telefonundan ulaştım. Dedim ki bak benim maaşımı yatır. İki ay geçti. Uzun süre geçti. Benim maaşımı yatır. Ondan sonra tamam yatıracağım falan filan deyip yine o eşimin numarasını da engellemiş. Yani böyle ilginç bir durum arkadaşlar. Böyle bir şey yaşadım. <laughs> Yani trajikomik bir olay. Neyse ben tabii mecburen Türkiye'ye dönüş yapmak zorunda kaldım. Türkiye'ye döndüm. Şu anda bir e, İstanbul İstanbul'da bir firmayla çalışıyorum. E, işte gidip geliyoruz. Konular bu şekilde. E, başka söyleyeceğim ne var? Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Hepsi bu kadar. E, yine beni takipte izlemeye devam edin. Takip, takipte kalmaya devam edin. Ee, bu işin sonunu bırakmayacağım arkadaşlar. Yani e, Yüksel Bey'e ulaşmaya çalışıyorum. Yüksel Bey'e ulaştığım zaman ben bu işin çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü bana o aracı oldu. Sağ olsun, yine diyorum. Yine teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldu. İş buldu. Ama tabii o da bilemezdi. Ben de bilemem. İşverenin böyle yani bir terbiyesizlik yapacağını, hak yiyeceğini düşünme, düşünemezdik. O da düşünemezdi, bilemezdi. Ama maalesef şu anda böyle bir durum var. Üzücü arkadaşlar. Yani gerçekten Türkiye'den Almanya'ya gidiyorsun. Hani adaletin olduğu, huzurun olduğu, böyle hakkım yenmeyecek, hakkımın yenmeyeceği yer dediğim bir yerde de böyle olunca insan gerçekten üzülüyor. Yani gerçekten üzülüyor. Ama Allah büyük. Tabii yani biz inancı olan insanlarız. Allah büyük, bakalım. Rabbim, yani biz uğraşıyoruz. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Çalışıyoruz şu anda. Gidiyoruz, geliyoruz. Altımızda sıfır Volvo. Ondan sonra çok şükür başladık. Gidiyoruz, geliyoruz bu şekilde. Böyle kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani özelden yazan arkadaşlarla, yorumlara yazan arkadaşlar da olmuş işte. Ben birkaç arkadaşa söylemiştim işte neden video atmıyorsun deyince böyle böyle diye. Hepsi çok yardımcı oldu. Çok destek, motivasyon mesajlar attı. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Herkese rastgele arkadaşlar.